Gördünüz mü? Tabii ki yalan söylemiyorum. Bunu yapmıyorum. Ama şu güzelliğe bak. Evet, like'ları abanın arkadaşlar şu an. Burak Ozcivit karşımda. <laughs> Yani duymuyor herhalde. Bilmiyorum. Bir saniye. Hadi biraz daha görün. Biraz daha görün. Şu an bayağı zoom'da bu arada kamera. Ya çok yakışıklı değil mi? <laughs> Allah'ım yarabbim, ne yapacağız? Çok fena. <laughs> 1000 kişi olana kadar Burak gidecek diyorlar. Yok, 1000 kişi olmadan imkanı yok. Gitmeyeceğim. Ya çok yakışıklı değil mi bu arada? Yani ekranlarda gördüğünüzden daha yakışıklı falan olabilir. <laughs> Çok İnsan içi gidiyor yani. Tamam. Gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Gidiyorum. Sizi bir yerden tanıyorum ama nereden diyeyim. <laughs> Tamam. O zaman gidiyorum. Nasılsınız?
Merhaba. İyi.
Ya eğer müsaitseniz, ben şu an periskop yapıyorum. Eğer müsaitseniz sizinle böyle bir iki dakika konuşabilir miyiz? Periskopu duydunuz mu hiç bu arada? Sizi gösterebilir miyim?
Periskop nedir? Ha, bir bakalım.
Tamam, şöyle şey yapalım.
Evet.
<laughs>
Böyle bir şey.
Ya Allah'ım.
Evet. Evet.
Screenshotlarımızı falan alalım bu arada. Onları aksatmayalım.
Peki. Böyle bir şey mi?
Şöyle, evet, böyle bir şey bayağı.
Nasıl? Bana biraz sen tarif edeceksin çünkü ben bunun tam kullanımını bilmiyorum.
Ben şey yaparım, tarif ederim yani, o sıkıntı değil.
Şöyle oldu şimdi. Bizi şu anda 1000 kişiye yakın 834 kişi izliyor. Ve bu tabii sonradan da izlenebiliyor.
Evet.
Buradan böyle yorumlar akıyor.
Evet.
Ondan sonra mesela işte merhaba falan yazıyorlar size.
Hı.
Hepsinin gözlerinde kalpler falan.
Şurası mı? Evet, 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 evet.
Evet orası. Yok şurası.
Görüyorum. <laughs>
<laughs> Neyse. O zaman şöyle şey yapalım biz. Ben size birkaç soru sorabilir miyim?
Bir saniye. Yazılanları okuyorum da şu anda.
Aşk yazıyorlar. Şöyle çevirelim.
Evet, evet. Ha, böyle de mi oluyor? Tamam bakalım.
Burak Özçivit'le tiki kız gibi konuşuyorlar bana diyorlar ama şöyle. <laughs> Şu an çok mutluyum.
Gel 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 sen de gel.
Tamam.
Şöyle geldim.
Gel sen de gel. Evet, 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 evet. Peki nerede? Şu mu?
Evet, o izleyen sayısı kalpler ama kalplerin daha çok olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Artan.
Hadi kalbi abanın bence arkadaşlar. <laughs>
Şöyle şey yapalım olmazsa.
<laughs>
O zaman şöyle yapalım biz.
Evet.
Ben size şimdi birkaç soru sorayım. Mesela böyle buradan...
Soru mu?
Soru mu? Ben demedim soru diye. Başkası söylemiş.
<laughs>
Allah'ım yani gülünce de <laughs> gerçekten insan şey yapıyor. Kendine hakim olamıyor. Peki. Tanrım bu ne yakışıklıklar falan geliyor. Siz Periskop biliyor muydunuz bu arada?
Evet. Yok, periskop bilmiyorum. Ben hatta fotoğraf için mi geldin diye soracaktım.
Aa yok, fotoğraf için gelmedim. Ama fotoğraf için de gelirim. O da size gelirim.
Evet.
<laughs> Hiç önemli değil. <laughs> Şöyle Periskop işte canlı yayın yaptığınız bir sistem.
Evet.
Ondan sonra böyle işte kaç kişinin sizi izlediğini falan görüyorsunuz. Like'lar yağıyor yandan şu anda. Ve herkes online olarak yorum yapabiliyor.
Evet.
Böyle yani. Ya ve ben sizin yanınıza geldim. Çok tatlıyım bence.
<laughs>
<laughs> Ve terslemedi. Tabii ki terslemedi. Şöyle.
Tabii ki canım, olur mu öyle şey?
Tabii canım.
Estağfurullah.
Ya.
Kesinlikle. Yani.
Çok teşekkür ederim. O zaman şey, önce tabii nasılsınız bu arada? Şöyle tutayım.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim gördüğün gibi.
Ya ben...
Sen deminden beri takip mi ediyordun?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bayağı nasıl yanınıza geleceğimi falan böyle.
Öyle mi?
Tabii tasarladım. Burada birlikte konuştuk arkadaşlarla. İşte git dediler, yapış dediler, şey yap dediler ama yok yani çok şey yapamadım, cesaret edemedim. Neyse. Şöyle. Peki ben isterseniz sadece size çevireyim mi? Böyle tutmak da çok zor oluyor. Hem bence beni görmek istemezler yani sizi <laughs> tercih ederler diye düşünüyorum. <laughs> Çeviriyorum.
O nasıl olacak acaba, merak içerisindeyim.
Öyle. Evet.
Allah'ım bu ne?
Ya bunun bol bol screenshot'ını alalım değil mi? <laughs> Çünkü çok yakışıklı. Yani Instagram'a daha sık resim atsın diyorlar bu arada. Peki.
Evet.
<laughs>
Enteresan tabii, bir canlı yayın diyorsun. Normalde biz bunun daha büyüklerine alışkın olduğumuz için özellikle kamera olarak bu tabii şimdi küçücük olunca insan pek inanamıyor yani.
Küçücük geliyor tabii. Ama işte evet, burada da canlı olarak böyle yorumlar falan aktığı için insan böyle şey oluyor. Çok heyecanlı hissediyor yani. Ben de hep böyle.
Neler diyorlar?
Nasıl?
Ne diyorlar mesela?
Mesela şu an bayağı maşallah maşallah falan yazıyorlar yani. Beni nikahına al diyen mi olur? Aslı'yla ne olur evlen diyen mi olur? <laughs> Aklınıza gelebilecek böyle bütün güzel şeyler.
Herkese selam benden.
Herkese selam söylüyor.
Herkese selam, evet.
Evet, herkese. Peki şimdi o zaman bildiğim yerden sorayım. Daha hatta sabah okudum, bu kadar olur. Murat Boz'la şimdi bir film şeyiniz var herhalde, projeniz var. Nasıl bir film? Konusu ne olacak? Ne zaman çıkacak? Özel değilse.
Hiç özel olur mu canım bunlar yani?
<laughs>
<laughs> Tabii ki. Bak biliyorsun zaten.
Evet.
Murat'la bir filme başladık. Bakalım biz de çok heyecanlıyız. Bayağıdır hazırlanıyordum ben zaten o projeye. Tabii şimdi filmle ilgili çok fazla detay veremeyeceğim. Merak ediyorlar tahmin ediyorum.
Yok. Ya bunu yapmayın.
Ama <laughs> ne yazık ki detay veremeyeceğim. Güzel bir iş olacak ama.
Hı hı.
Onun hayranları da benim hayranlarım için de enteresan bir iş yapacağız. Ve aynı zamanda Türk halkının çok fazla sevdiği öğelerin de içinde olduğu bir iş olacak.
Süper.
Benim için de değişik bir proje olacak. Sadece şunu söyleyebilirim. Bence en önemlisi bu. Eğlenceli bir iş olacak.
Gerçekten mi?
Evet, eğlenceli bir iş olacak.
Oley. Harika. Zaten sizden artık böyle bir şey bekliyoruz. Bir de peki şey ne zaman vizyona girecek?
Vizyon tarihimiz.
Hı hı.
Hemen söyleyeyim mi?
<laughs>
Bilmediğiniz yerden mi sordum?
Ne?
<laughs> Bilmediğiniz yerden sordum.
Hepsini biliyorum ama
Bıyığın olayı falan yazıyorlar yani. Ay şu an bayağı iyiyim ya yani.
bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Aramızda 10 santim falan var. <laughs> Adamın karekökü diyorlar sizin için.
Şöyle göstereyim mi? Sen bir yakın çekim yap.
Tabii ki 15 Ocak 2016. Görebiliyor musunuz? Bence bol bol screenshot alın. Aa, süper. Gösterdik. Evet. Çok güzel. Ya bu arada söylemeden edemeyeceğim. Ben de oyuncuyum.
Öyle mi?
Mutlaka biliyorsunuzdur YouTube kanalımı. <laughs> Yani bu takip ettiğinize eminim. Hiç şüphem yok.
Oyuncuyum derken? Oyuncuyum derken?
Oyuncuyum. Ben de YouTube'da 2-3 tane böyle skeç yapıyorum, bir şey yapıyorum falan.
Nasıl yani?
2-3 tane tiplemem var.
Hmm.
Onlardan sürekli olarak işte nasıl tiplemeler?
Nasıl? Nasıl tiplemeler? Örnek?
Yani şimdi şey yapamıyorum çok fazla.
<laughs> Link gönderirim ben size özelden. <laughs> Ya işte seslendirme yapıyorum.
Tamam peki.
Ondan sonra işte skeçler falan hazırlıyorum kendimce.
Yani sen de biliyorsun bizim neler yaşadığımızı.
Evet biliyorum, ben de onu diyeceğim. Yani ben böyle 2 tane 3 tane skeç çekince böyle annem evde beni sirkeli bezlerle falan bekliyor. Böyle kendime gelemiyorum. <laughs> Böyle nöbetçi eczane falan arıyoruz sürekli. Yani hiçbir şekilde şey yapıp toparlanamıyorum. Siz bayağı iyisiniz yani, böyle o kadar tempo, dizi, film üst üste.
Ha.
Nasıl böyle cildiniz, saçınız? Allah'ım.
Ya 10 sene oldu artık benim. O yüzden ben çok fazlasıyla alışkınım buna.
Hı hı.
Ama tabii şartlar çok zor.
Hı hı.
Dizi şartları çok zor. Ben tabii bir senedir dizi yapmıyorum. Bir tane film yaptım.
Hı hı.
Ve aynı zamanda reklamlar devam ediyor. Yoğun iş temposuna alıştık artık.
Hı hı.
Bu bizim artık hayatımızın bir parçası oluyor. O yüzden benim için yani hiç sorun değil.
Özel bir bakım falan yapıyor musunuz peki? Çünkü yani şöyle insan <laughs> içi gidiyor.
Bakım değil mi? Aa, bak, bakım bak. Bakım benim için en önemli şeylerden biri. Neden? Biliyorsun zaten sen de söyledin. İşler o kadar yoğun ki sabahlara kadar çalışıyoruz ve ister istemez hani saçımız olsun, sette yapılan makyajlar olsun bizi fazlasıyla yorabiliyor.
Hı hı.
O yüzden benim için en önemli şeylerden biri bir temizlik.
Hı hı.
İki, kepeğe karşı ben biraz hassasım. O yüzden bir numaralı şey saçımın nefes alması lazım. Derimin özellikle nefes alması lazım. Bu yüzden de ben şampuanıma çok özen gösteriyorum. Şampuanım benim için çok çok önemli. Bunu da tavsiye ediyorum yani. Özellikle erkekler için bir numaralı şey bu.
Hı hı.
Güzel görünmek, temiz görünmek ve bakımlı olmak. Benim de birinci tercihim bu.
Bir de Allah vergisi değil mi? <laughs> İnsan tabii doğumunda da.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
<laughs> Yalan söylüyor.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Peki bir şey söyleyeceğim. Şöyle ne soracağım size başka? Çok heyecanlıyım bu an, şu anda.
Daha devam ediyor mu bu sorular?
Bıyıklarını, evet, bıyıklarını nasıl koruyor diyor.
Evet.
Bıyıklarına nasıl bakıyor diyor.
Bıyıklarımı mı nasıl koruyorum?
Evet. <laughs> <laughs> Bıyıklarımı koruyorum yani.
Bıyıklarım değil farkındayız. Artık sakallı olduğum için.
Ya tabii onunla çok dikkat çektiğiniz için.
Evet artık o
Hı hı. Peki herkesin sizi tanıması, yoldan geçen herkesin sizi bilmesi, işte basında bu kadar çok konuşulmanız falan böyle rahatsız ediyor mu sizi?
artık etmiyor. Dediğim gibi hayatımın bir parçası artık o. İnsanlar bizi seviyor, takdir ediyor. Bu bizim için en önemli şey.
Hı hı.
Neticede biz haftada bir insanların evine konuk oluyoruz. Onlardan biri sayılıyoruz. O yüzden işin mutluluk tarafı burası olduğu için ben hiç sorun yaşamıyorum ya da hiç mutsuz olmuyorum bununla ilgili. Tam tersine bizi motive ediyor, bizi ayakta tutuyor.
Hı hı.
Daha iyi şeyler yapmamızı sağlıyor. Şu anda yaptığın gibi orada görüp buraya gelmek bence en önemli şeylerden biri bu.
Süper, ben bayağı şaşırdım zaten.
Ama tabii böyle bir deneyimim hiç olmadı.
Hı hı.
Yani ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Periskop da benim sayemde tanıştı. Yani benim sayemde. <laughs>
O yüzden bu bayağı enteresan bir durum yani.
Evet, artık denersiniz. Sürekli Periskop aç Burak abi falan yazıyorlar çünkü.
Öyle mi?
Buradan da sizi istiyorlar belli ki.
Öyle mi? Öyle.
<laughs>
Var öyle düşüncelerimiz filmle ilgili. Oradan takip edecekler zaten.
Süper.
Ama ben genelde tabii Instagram ve Twitter kullandığım için
Harika. Hı hı. Sosyal medyayla aranız iyi yani. Instagram, Twitter kullanıyorsunuz.
yani belki çok bir şey paylaşmıyorum fakat takip ediyorum. Özellikle bizimle ilgili neler yazdıklarını çok fazla takip ediyorum. Çünkü bizi takip eden insanların fikirleri benim için çok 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 önemli.
Hı hı.
İnanılmaz önemli. Onları takip ediyorum. Buradan onlara şeyi söylemek isterim. Mesela benimle ilgili düşüncelerini fazlasıyla paylaşabilirler. Ben çünkü hepsini olmasa da geriye dönük de olsa onları okumaya çalışıyorum. Bu bayağı önemli benim için. O yüzden içinden geçenleri paylaşabilirler.
Süper. <laughs> Tamam. Peki o zaman <laughs>
Hala devam ediyoruz.
Tamam gideceğim, ben birazdan gideceğim.
son bir şey soracağım. Şimdi ya tabii hep böyle şey yapıyorsunuz.
Tabii.
Yani sonuçta bütün kadınlar sizi çok beğeniyor. Genç kızlar, kadınlar her yaştan, kadın erkek hepsi çok beğeniyor sizi. Peki sizin bir kadında aradığınız böyle olmazsa olmaz denecek özellikler varsa şey yapıp hemen uygulayacağım ben eve gidip onu. <laughs>
Oho. <laughs> Sen tehlikeli sularda yüzüyorsun. <laughs> Zor sorular bunlar şimdi. Burada şimdi
Yani var mı? Özelse cevaplamayın ama bir kadın...
çok bir şey demek yani.
<laughs> Herkes gülüyor bu arada bayağı. Yani bir bayanda aradığınız özellik varsa ben hemen uygulayacağım onları.
Zor sorular olduğu için olabilir mi?
<laughs>
Bayağı canlı röportaja <laughs>
Tamam vallahi gidiyorum, söz.
E, tabii bazı önemli özellikler var. Yani, ama bana göre en önemlisi ne biliyor musun? Yani samimi olmak, gerçek olmak. Benim birinci önceliğim bu. Ama bakımlı olmak herhalde bir kadın için vazgeçilmez şeylerden.
Bana söylüyor.
Evet, senin gibi.
<laughs> Benden bahsediyor.
<laughs> Yeni tanıştık ama senin. <laughs>
Ah bir tane.
Evet, bakımlı olması ve saçları diyebilirim. Saçlar da çok önemli benim için.
Hı hı.
Çünkü ben kendime çok dikkat ediyorum. O yüzden yani karşı tarafın da fazlasıyla.
Ama bu konuda çıtayı da fazlasıyla yükseltiyorsunuz. Evet. <laughs> Yani çok güzel saçları görüyorsunuz herhalde.
Neyse. O zaman tamam peki şey yapalım. Ben sizi çok fazla şey yapmayacağım.
Yok estağfurullah.
Daha fazla yormayacağım.
Ne demek? Estağfurullah.
Ve Periskop'tan sizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hepsine teşekkür ediyorum. Ben tabii ne yazıldığını okuyamıyorum ama ben bunu
Ya evet, şimdi birazdan şöyle geleyim mi? Zaten 2 saatlik fırsat kolluyordum.
Şöyle yapalım.
şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle tutalım, siz tutun. Hem siz de eliniz alışsın.
Ben tutayım şöyle.
Allah'ım.
Şöyle mi oldu?
<laughs>
Merhabalar.
Bol bol fotoğraf çekelim.
<laughs>
Sonra Instagram'dan gönderirsiniz bana. <laughs> Evet, şöyle şey yapalım. Periskop'tan ne söylemek istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Hepsi çok like.
Evet, bu deneyimi ilk defa yaşadım. O yüzden bayağı enteresan bir duygu. Canlı canlı sizlerle olmak. Buradan neler yazdığınızı okuyorum.
Ben de okuyorum.
Çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Dediğim gibi takip etmeye devam edin. Sosyal medyadan takip etmeye devam edin. Instagram'dan, Twitter'dan. Ben elimden geldiğince bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi filmle ilgili şeyler paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. İzlemeye devam edin. Yeni projeler yakında geliyor.
Onu takip etmekten asla vazgeçmeyin. Bunu yapmayın, tamam mı? Yoksa size çok kızabilir ve bunu ben de yapabilirim. O zaman şöyle yapalım. Şey diyeyim ben size. İnşallah görüşürüz ya. Bu çok güzel oldu. <laughs> İnşallah karşılaşırız. Başka bir.
Teşekkür ediyorum. İnşallah.
<laughs>
<laughs> Ben hep buradayım. <laughs>
Hep buradaysanız yani şey mi o zaman? <laughs> Şey yaparız bir daha herhalde. Denk geliriz diye düşünüyorum. Dökmeden kalkayım.
Teşekkürler.
Tamam o zaman.
Mersi.
Ben buradayım diyerek galiba.